Herkese merhabalar. Güzelliğin ve Sağlığın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz değerli Zeynep Özlem e, Çankaya. Kendisi arabulucu avukat. Zeynep'ciğim hoş geldin.
Hoş bulduk Tuğba.
Ben iki ismini de kullanıyorum. Bir Zeynep diyeceğim sana, bir programın ortasında Özlem diyeceğim.
Hı hı.
Sıkıntı var mı?
Hayır tabii ki.
Nasılsın hayatım?
Tuğba, ben teşekkür ediyorum çağırdığınız için. Hep görüyordum sizi. İşte Instagram'da sizleri takip ediyorum. Sonra YouTube kanalınızı e, gördüm. Mutfağı da çok merak ediyordum. Kahveleri içtiniz. Ben de filtre kahve tutkunuyum. Kahveden de denemek istiyordum.
Nasıl tadı? Güzel değil mi?
Güzel, güzel.
İyi gitti günün yorgunluğunun üstüne.
Eline sağlık. Teşekkürler. Evet. Çok fazla kahve içemiyorum. Bu hakkımı size sakladım bugün.
Aa.
Ee, ne yapıyorum? Sabah erkenden kalkıyorum.
Hı hı.
Altı, altı buçuk gibi. Ee, biliyorsun küçük bir bebeğim var.
Evet.
Onunla vakit geçiriyoruz. İşe gidiyorum. Sabah adliyedeyim. Öğleden sonra bürodayım.
Hı hı.
Bu arada dediğim gibi işte arabuluculuk e, süreci başladı benim için.
Hı hı.
E, ona devam ediyorum. E, onunla ilgili bir merkez çalışmamız var. E, ona başladık, onu kurmaya başladık.
Hı.
E, bu şekilde günlerim bu şekilde geçiyor.
Süpersin.
Şimdi ben bugün e, Sezen bize ne hazırlayacak diye biraz aç geldim.
Oo, süpersin.
Evet.
Hiç de öğünlerini kaçırmazsın.
E... <laughs>
Çok kendine dikkat ediyorsun. Bunu da biliyoruz. Hatta biraz tüyo da aldık. Senin en sevdiğin menüyü hazırladık. Öyle diyelim. Ve e, Sezen'e lafı atalım. Sezen'cim ne yapacaksın bugün bize? Mutfaktan kokular gelmeye başlamadı ama sanki fırın çalışıyor değil mi?
Bugün size Evet. Evet, patatesi önden koydum çünkü biraz pişme süreci bizi oyalayabilir diye.
Süpersin.
Bugün sizlere fit burger yapıyorum. Patates, fit burger ve güzel bir salata.
Hmm. İsmi de güzelmiş bak, sana çok uyuyor. <laughs>
<laughs> Kesinlikle. Biraz daha düşük kalori olacak, daha sağlıklı olacak. Örnek veriyorum, beyaz e, ekmek yerine tam buğday, chialı ve siyez unlu bir ekmek hazırladım size.
hmm.
E, köftemizin içinde ekstra olarak yağ olmayacak, ekstra olarak bir ekmek grubu olmayacak ve e, olabildiğince az yağlı bir e, kıyma grubu seçtik. Ben yavaş yavaş başlayayım o zaman.
Hadi başla sen. Biz sana arada laf atacağız tabii ki. Ekmekleri bu arada kendisi yapıyor.
Evet.
Bahsetti ya az önce de. Çok güzel gözüküyor değil mi?
Çıtır çıtır gözüküyor.
Özlem, biliyorsun biz e, bu programı üç dört defadır çekiyoruz ve ilk defa kadın konuğumuz sensin.
Evet.
Bu sebeple biraz güzelliği konuşalım. Hatta senin bu doğal güzelliğini konuşalım istiyorum.
Teşekkürler Tuğba.
Ee, zaten biliyorum bize düzenli bakımlara geliyorsun. E, fakat bunun dışında iki çocuğun var, yoğun bir iş tempon var. Bunlara rağmen kendi kişisel bakımlarına ne kadar özen gösteriyorsun, ne kadar zaman ayırıyorsun? Biraz onları konuşmak istiyorum.
Hı hı.
Ben hani biraz biliyorum ama izleyicilerimiz de duysunlar.
Hı hı.
Bu cilde sahipsin, Allah vergisi güzel bir cildin var. Ama bunu nasıl koruyorsun?
Hı hı.
Rutin bakımlarını ne kadar ara- aralıklarla yapıyorsun? Evde neler yapabiliyor musun çocuklara rağmen?
Hı hı.
Bunları konuşalım istiyorum.
Tabii ki. Ee, ben cilt bakımına, özellikle cilt temizliğine çok önem veriyorum. Yıllardan beri böyle. Ee, hani klasik bir rutin vardır herkesin söylediği. Sabah ve akşam temizlerim ve nemlendiririm. Gece ve gündüz ayrı olmak üzere. Ee, ve güneşten korumaya çok dikkat ediyorum yaz kış.
Hı hı.
Ee, cildimi evde e, ekstra olarak ne yapıyorum? Aslında e, cilt evde bundan başkaki maskelere çok önem vermiyorum. E, çünkü derinlemesine bir temizlik gerekiyor bence. E, yani çok sık gelemesem de iki üç ayda bir e, cilt temizliğini yaptırmamız gerektiğini düşünüyorum. E, yani tabii sen daha iyi biliyorsun bu konuları. Çünkü cilt temiz olduktan sonra gerçekten üzerinize yap, üzerine yaptığınız makyaj da daha iyi duruyor. E, daha sağlıklı e, gözüküyorsunuz. Ayrıca e, son bir senedir şöyle bir rutin kattım hayatıma. E, zaman zaman ara verdiğim oluyor tabii ki ama asla bırakmıyorum.
Hı hı.
Son bir senedir oil pulling diye bir şey yapıyorum. E, bunun dışında Tuğba, son bir senedir hayatıma kattığım bir rutin var. Oil pulling.
Hı.
E, ağza yağ çekme, Hindistan cevizi yağıyla yapıyorum ben bunu, soğuk sıkım ama herhangi bir yağ da olabilir. E, sabahları aç karnına hiçbir şey yemeden ve içmeden on dakika ağzında onu e, çeviriyorum. Hem ağız ve diş sağlığı için hem de gerçekten e, bağırsak temizliğini de sağlıyor e, ve e, cildi güzelleştirdiğini gördüm, denedim.
Hmm, evet. Hı hı. Gayet de fresh gözüküyor. Mesela şu saatte, evet şu an saate bakalım, saat akşam yedi. Bu makyajı e, saat kaçta yaptın mesela? Cildin çok güzel gözüküyor. Mesela yağ dengesi çok iyi. E, parla, parlaklığı çok iyi.
Öyle mi? Teşekkür. <laughs>
Evet bak mesela hani bir uzman gözüyle değerlendirdiğimde gayet iyi gözüküyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Ee, mesela genelde hani biz dışarıda e, çalışan kadınlar özellikle günün yorgunluğundan cilt yorgunluğunu saklayamıyor tabii ki. Bir süre sonra makyaj eskiyor ve yenilememiz gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Fakat ben baktığımda sanki yeni yapılmış gibi çok fresh, canlı bir cildin var.
Hı hı.
Eminim bizi izlerken izleyicilerimiz de merak edecek bu durumu. Saat kaçta yaptın ve bugün yüzüne neler sürdün?
Bugün yüzüme neler sürdüm? Tabii temizledikten sonra bir nemlendirici sürdüm. Bir tonikle de aynı zamanda temizliyorum yıkadıktan sonra. Ben doğal içerikli makyaj malzemeleri kullanıyorum. Özellikle ilk bebeğime hamile kaldıktan sonra doğal içerikli kozmetik kullanmaya başladım. Ten makyajı çok yapmayı sevmesem de hafif bir güneş koruyucu sürüyorum. Şu an olduğu gibi.
Hı hı.
Onun üstüne allık ve dediğim gibi rimel hariç her şeyi doğal içerikli kullanmaya çalışıyorum. Çünkü bebeği, küçük bir bebeğim var şimdi de. Sarılıyor, öpüyor. E, Parfüm kullanmamaya çalışıyorum onun için.
Hmm. Çok da dikkatli bir anne var karşımızda.
Evet, çalışıyorum.
Bebeklerin, çocukların daha doğrusu biri bebek daha ama diğeri abi.
Evet.
Kaç yaşındalar?
Ee, oğlum Mehmet beş yaşında, Ezo bir yaşında.
Hı hı. Hı hı. Alışabildin mi iki çocuklu hayata peki?
Ee, tam bir sene oluyor. Geçen hafta kızımın doğum günüydü biliyorsun.
Nice güzel yaşları olsun bu arada.
Teşekkürler. Ee, birazcık ilk başta tabii ki tökezledim ama evdeydim. Ee, ve e, bu pandemi sürecinde aslında benim biraz, e, nasıl diyeyim, işime de geldi.
Hı hı.
Çünkü zaten bebeğim doğduktan sonra Mart ayın daha kırkı çıkmadan e, tam çalışmaya başlayacaktım. E, pandemi nedeniyle kısıtlamalar geldi.
Hmm.
E, ve ben bu e, Eylül ayına kadar, e, daha sonra da adli tatili zaten Temmuz-Ağustos'ta e, bebeği büyütmüş oldum.
Evet.
E, bu süre zarfında büyüdü ama tabii zor geçti bizim için. Neden? Çünkü okullar kapalı. Sen de biliyorsun, senin de e, oğlanlar evdeler.
Evet.
E, okul olmaması e, oğlum için zordu, bizim için de zordu. Evde hem çocuklu hem de e, işi evden yapmak zordu, yorucuydu.
Zordu. Hı hı.
E, home office öyle bir şey yok. Çünkü hem ev hanımıyız, e, hem anneyiz, hem çocuklara bir vakit ayırmamız lazım.
Evet. Hem anneyiz.
Bunun dışında işler yürümesi lazım. Böyle bir süreç geçirdik.
Hı hı.
E, umarım e, Şubat'tan sonra okullar açılır, biz de e, yeni normale alışabiliriz.
İnşallah. Aynen öyle. Çocuklarımızın da düzeni bozuldu, bizim düzenimiz bozuldu, dünyanın düzeni bozuldu ama umarım bunu bir an önce artık atlatırız ve sağlıklı günlere kavuşuruz.
Evet. Evet. İnşallah.
Ee, benim asıl sormak istediğim sana bir soru var. Hatta e, çok heyecanla onun cevabını bekliyorum senden.
Merak ettim. <laughs>
Şimdi e, ben bir radyo çekimi yaptım. Orada bir seslendirme yaptım. Bana bir soru sorulmuştu. Ben de o soruyu artık bütün konuklarıma sormak istiyorum.
Hmm.
İlk sorumla başlıyorum. Mutlu kadın mı güzel, bakımlı kadın mı güzel sence?
Ee, şöyle, her zaman bakımlı olamayabiliyoruz.
Hı hı.
Ee, yani bakımlı olmak da ama aslında bizi mutlu ediyor. Yani çünkü e, bir makyaj yaptığımız zaman, yani biz kadınlar çünkü en başta kendimiz için yaparız. Kendimizi güzel hissetmek için. E, cildim temiz olduğu zaman, bakımlı olduğum zaman, fit olduğum zaman ve giydiklerim yakıştığı zaman kendimi mutlu hissediyorum. Aslında bu bağlantılı galiba birbirine.
Evet, değil mi? <laughs> Hileli bir soruydu.
Evet, evet, düşündüm bağlantılı.
<laughs> Ee, ben e, şöyle düşünüyorum. Ee, önce kadın kendisi için tabii ki o bakımı yapmalı, günlük bakımını. Aynada kendini güzel gören kadın, aynaya gülümseyen kadın bence zaten hem mutlu hem bakımlı kadın. Ee, kendini bakarken daha güzel görüyorsa kadın zaten olay bitiyor. Sen aynayla çok barışıksın, değil mi?
<laughs> Ay teşekkür ediyorum bana ama sen de beni övmeye çağırmışsın gibi.
<laughs> Çünkü fit ve güzel, bakımlı bir kadın var karşında.
Ee, ya şöyle, e, makyaj yapmayı seviyorum. Hafif de olsa. E, tüm e, ya maskenin altında bile hala yapıyoruz. Hepimiz yapıyoruz. Hepimiz kırmızı rujumuzu sürüyoruz Sezen gibi. <laughs> E, yani o maskeye çıksa bile o makyaj e, kendimi iyi hissetmek için yapıyorum.
Evet Özlemciğim, pandemiden kaynaklı neredeyse bir yıldır tüm düzenimiz bozuldu. Ee, ve neredeyse sen de birkaç ay, değil mi, hiç çalışmadan evdeydin hep.
Tabii Haziran'a kadar e, kapalıydı adliyeler.
Evde bulundun. Hı hı. Peki bu süreçte sana zor oldu mu? Veya şu anda bile hani çocukların evde ol- oluşu, e, düzenimizin tamamen değişmesi, evdeki hayatına ne kadar yansıdı?
Hı hı. Hı hı.
Evde rutin yapamadığın, yaptığın şeyler nedir? Mesela spor yapıyorsun, biliyorum spora çok düşkünsün. Yapabiliyor musun?
Hı hı. Ee, şimdi ne oldu pandemide? Ee, tabii pandemi hala bitmedi, bitmiş gibi konuşuyoruz ama e, ilk bu Mart, Nisan e, başladığında tabii biz de evde kendi fit de olmasa Sezen'cim hamburgerlerimizi yaptık.
Evet.
Pizzalarımızı, lahmacunlarımızı, kebaplarımızı kendimiz yaptık.
Ya.
Evde ekmek yapmalara kalktık.
Değil mi? <laughs> Her şeyi denedik.
Ee, onların hepsini denedik. Ee, bir de biz oğlumla evde birlikte kurabiye, kek yapmayı çok seviyoruz.
Hı hı.
Ee, o da bir hem zaman geçirmiş oluyoruz hem de ortaya bir şey çıktığı için yaratıcı oluyor.
Aslında evde vakit geçirmeyi öğrendik biz pandemi sürecinde. Evde vakit geçirmeyi bilmiyormuşuz.
Evet. Ama daha çok hepimiz mutfakta geçirdik o süreci de.
Evet.
<laughs> Anne yemekleri denedik. Mesela ben annemi birçok kez arayıp anne bu nasıl yapılıyordu? Anne dur kapatma, görüntülü konuşalım. Hamurun kıvamına bakar mısın dediğimi biliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çok uzaktan annem bana yetişti. Siz de yapmışsınızdır illaki bunu ki sen annenle aynı şehirdesin.
Hı hı. Evet.
O evde geçirdiğin süreci bize biraz özetlesene.
Ee, daha çok çocuklarla geçti tabii. Ee, sağlıklı beslenme açısından çok e, sağlıklı beslendik mi? Beslenmedik ve hareketsiz kaldık. Ee, ama ne yaptım hareketsiz kaldığımda? Ee, daha çok pilates, yoga hareketleri. Ee, çünkü sonuçta bir apartman dairesinde oturuyoruz. Daha fazlasını yapamayız.
Siz yapamayız, evet.
Ee, Belirli yaptığım, senelerdir yaptığım pilates ve stretching hareketleri var. Onları yaptım. Ee, tabii Tuğba, iki çocukla bunları artık bir, bir buçuk saat yapamıyoruz da e, yarım saat yapabiliyorum. Sabah çocuklardan erken kalktıysam e, kesin yapmaya çalışıyorum.
Hı hı.
E, çünkü bu beni çok e, motive ediyor ve rahatlatıyor. E, haftanın beş günü yapmıyoruz ama üç günü yapıyorum. Dört günü yapmaya çalışıyorum. E, çocuklarla birlikte zaman e, aslında birazcık hızlı geçti benim için.
Hızlı geçti. Anlamadığımız günler oldu değil mi?
Anlamadığımız günler oldu. E, bol bol kitap okumalı.
Ben çok özür diliyorum, şeyi unuttum. Gün kavramım gitti benim. Sen de oldu mu bilmiyorum.
Evet.
Bugün hangi gündü diye çok düşündüğüm zamanlar oldu.
Evet, evet.
<laughs>
Çalışma hayatından bir süre uzaklaşınca aynen o şekilde oluyor.
Evet.
E, ben zaten e, adli tatil e, bitimine kadar çalışmayacaktım bebekten dolayı. E, bebeğim altı aylık olana kadar çalışmayacağımı düşünüyordum.
Hı hı.
E, o yüzden benim için zaten evde geçecek bir süreçti. Ama evde e, iki çocukla geçen bir süreç oldu.
Geçen bir süreç oldu.
Tabii Tuğba'cığım, Sezen kadar böyle renkli ve sağlıklı tabaklar hazırlayamasak da on senelik ev hanımı olarak ben de bir şeyler yaptım bu pandemide.
Hı hı.
Anne mutfağı büyüktür bizim mutfağımızda. <laughs>
<laughs> Kes.
Ben sonlara doğru geliyorum bu arada.
Hı hı.
Köftelerim pişti, patatesim pişti, salatam tamam. E, fit burgerlerim üzerine birer dilim e, cheddar peyniri eritiyorum. Eğer ki düşük kalorili bir diyetteysek onu çıkarabiliriz. Ben biraz daha böyle ödül niyetine yapıyorum.
Çıkarmayalım. Evet, çıkarmayalım çünkü konuğumuz da zaten çok seviyor hamburgeri.
Evet.
<laughs>
Ben ufak ufak alıyorum.
Yemişken de böyle tadıyla, lezzetiyle yiyelim.
Evet, ev yapımı hamburger seviyorum ben. Bir de asla bu işte e, Mac burger, burger, yani on beş senedir yemiyorum öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Kokusundan bile nefret ederim. Ama e, fırın...
Ne mutfağımızda koku, değil mi?
Evet, evet.
Farkındasın. Ne köftenin o ağır bir kokusu, kıymanın öyle bir şey de yok.
Hı hı.
Atmosfer de yok şu an. Gayet
Patateslerin de fırında olması bence daha lezzetli.
evet, sıcak sıcak birazdan bize servis yapacak. Evet Sezen'cim, gel artık, hadi seni bekliyoruz. Biz acıktık. Menümüz hazır. Ee, bugün bu hafta güzelliğin ve sağlığın mutfağında güzelliği konuştuk. Ee, sağlığı konuştuk. İlk kadın konuğumuzu da almışken e, biraz da menümüze göz atalım. Hazırlandı. Son yiyerek de bir de e, lezzetine bakalım. Programımızı kapatalım. Geldiğin için sana çok teşekkür ediyoruz Özlemcim.
Ben teşekkür ederim Tuğba, çağırdığın için.
Çok sağ ol. Tekrar başka bir programda ve merkezimizde, güzellik merkezimizde seni e, ağırlamak istiyoruz.
Çok sevinirim.
En yakın zamanda görüşmek üzere.
Tabii ki.
Evet, tabaklarımız hazır.
Oo, süper renkler.
Buyurun hanımlar.
Ben patatesten başlayacağım. Sen?
Hamburgerden.
<laughs> Biz ne güzel aldık senin elimize.
Bugün Güzelliğin ve Sağlığın Mutfağı'nda birlikte fit burger yaptık. Normal burgerlerden farkı ise şöyle oldu. Çok az yağlı tavada biz e, köftemizi kızarttık. E, ekmeğimiz tam buğday, chia ve siyez buğdayından oldu. E, salatamızsa bol yeşillikle tuttuk. Ispanağı çiğ olarak kullandık. Yani dışarıda yiyeceğiniz herhangi bir menüye göre hem kalorisi daha düşük hem lif oranı çok daha yüksek oldu. Sağlıklı kalın, afiyet olsun.